Yine yani yanıcı işleri kolaylaştıracak bir yanıcı madde.
Bir şeyler.
Bir de mutlaka çocuklarımın bir resmini alırım yanıma.
Çocuklarının resmini.
En azından onların resmini alırım.
Biz sokaktaki vatandaşımıza sorduk yanınıza ne alırsınız diye. Çok acayip şeyler alanlar var yanına. Issız bir adaya düşseler bakın yanlarına ne alıyorlar. İzleyelim.
Survivor adasına düşseniz yanınıza alacağınız 3 şey ne olurdu?
Diş fırçası, şampuan, bir de kız arkadaşım.
Mesela eşimi yanıma alırım, torunumu yanıma alırım, kızımı yanıma alırım.
Nüfus kağıdımı alırdım. Bir miktar para alırdım, başka ne alacağım?
Birisi ateş, ikincisi su, üçüncüsü ekmek.
Duygunun olmayacağı kesin yani. Diş fırçamı alırdım. Terliklerimi alırdım.
Ben vişne suyu alayım yine. Göz bandıyla kulak bandı alayım ben buraya.
Bir tane ahçı alırdım baştan. Güzel bir yatak alırdım. Güzel de bir duş alırdım.
Güzel bir kız, bol yemek, ikinci bir güzel kız.
Neslihan'ı alırım, telefonumu alırım ya. Bir de laptopumu alırım.
Peynir, ekmek, yine iplik. Bir de sevgilimi alırdım herhalde.
Yiyecek, çamaşır suyu, bir de arkadaş istiyorum.
Önce bir silah alırım. Burası biraz tenha gibi geliyor bana. Bir arkadaş olabilir. Çamaşır alırdım yani tabii ki giymek için bir şeyler alırdım.
Şampuan olabilir, saç cilt bakımla ilgili şeylerim olabilir. Rutin kullanmış olduğum devamlı ilaçlarım var, onları alırdım.
Adaya düşsem faytona binerim başta. En güzel orada gezmeyi düşünüyorum. Bir de tarih şeyleri alıyorum. Böyle güzel süsleri falan alıyorum. Ev süsü alıyorum.